Harika bir odaya yerleşmek için ne güzel bir gün. Ama burada harika bir oda bile yok. Kabus, burada yaşamaktan korkuyorum. Evet, bana atlamaya gerek yok. Evet, burada gözlerimi kapatmak bile istemiyorum. Bir şeyler bulmam gerekiyor. Tabii ki mükemmel oda yapmalıyım. Aa, hadi birlikte yapalım. Nasıl olmuş Wednesday?
No.
Birincisi bu çok parlak. İkincisi hayallerimin odasını böyle düşünmemiştim. Seninkine benzemeyecek. Aa, bunu nasıl hoşlanmayabilirsin? Evet, sana sormayacağım bile. Kendi alanım var ve sınırları çizeceğim. İçinde siyah boyayla doluşan bir mükemmel odam olacak. Nasıl olmuş? Vay canına, ben de bunu yapabilir miyim? O zaman odamın yarısını ben boyayacağım. Ama önce duvardaki korkunç ve ürkütücü ağlardan kurtulmam gerekiyor. Şimdi ise parlak ve mükemmel renkleri kullanabilirim. Vay canına, baksanıza en sevdiğim gökkuşağı renklerini kullanacağım. Tam gereken. Odamın bir kısmı mükemmel görünecek. İşte buradayım. Aa, peki bu zil de ne böyle? Kim geldi? Aa, merhaba, bunlar benim mobilyalarım. Hadi getirin, süper. Aa, sana da merhaba. <laughs> Wednesday, düşünebiliyor musun? Mobilyalarımı çoktan teslim etmişler. Harika değil mi? İkinci katta bir yatağım olacak. Mükemmel oyuncaklarım da var. Hadi bunu buraya koyalım. Hey, dikkat edin oyuncaklarıma. Tamamdır, hazırız. Mükemmel iş yaptın. Şimdi bunu atacağız ve oyuncakları buraya koyacağız. Çok tatlı. Ve mükemmel bir perde de yaptık. İşi bitirdik. Vay canına, teşekkürler. Görüşürüz.
Oh.
Vay be, ne kadar güzel odam var şimdi. Asla, hayır. Benim böyle odam olmayacak. Buraya gel, yardımına ihtiyacım var. Eşyalarımın bulunduğu kutuyu getirmeme yardım et. Evet, bu siyah olanı harika. Bakalım bana ne koydular. Yatağı yapmak için tahtalara ihtiyacım olacak. Ama matkabı da unutma. Hadi ben tutuyorum. Sen de vidala. Aferin sana. Pekala, şimdi yatağa koymamız gerekiyor. Bunu tek başına yapabilir misin şey? Mükemmel iş çıkardın. İşte bavulum da geldi. Bu bavulun içinde bana korkunç evimi hatırlatan en sevdiğim eşyalarım var. Mesela Sam'in arkadaşının bu eli veya kemiği. Büyük annemin tavan arasında bulduğum en sevdiğim örümcekler kafatası ve tabii ki mükemmel örümcek ağı hazır. Birkaç dokunuş daha ve mükemmel perde de hazır. Tabii ki her şey siyah olmalı.
Düşmanlarımın elini de buraya asacağım. Harika görünecek. Anladığınız gibi artık onlar yoklar. Daktiloya çekmeme yardım et. Mükemmel. 13. Cuma gününe kadar kitabın yeni bir bölümünü teslim etmem gerekiyor. Hey sana da manikür yapmamı ister misin? Hadi mavi olanları yapalım. Aa, bu ne böyle? Pencerede bir şey var. Bir şeyleri düşünmeliyiz. Tamamdır. Şimdi seni düzelteceğiz. Şimdi parıl parıl olacaksın. Çok parlak bir şey yapacağım. Vay canına, harika oldu. Bu ne böyle? Çok korkunç. Sanırım bir şeyler karıştırdın. Odada tek boynuzlu at falan olamaz. Sevgili evcil hayvanımı buraya koyacağım. Aa, çok tatlı bir yatak yaptım onun için. Kesinlikle bayılacaktır. İşte en sevdiğim taze havuç da burada. Benim canım tavşanım Daisy. Merhaba canım. Ay çok yumuşayacaksın. Ne? Enid'in tavşanı mı var? Ve evimde akrebim var. Ve o ölmüştü. Ah, onu hiçbir zaman unutmayacağım. Dokunma bana. Yas tutmam gerekiyor. Ah, ne? Yaşlarımı mı aldın? Umarım onu klonlamam için ona ihtiyacın yoktur. Ah, aman tanrım. Akrebimin mezarı. Onu suladın ve canlandırdın mı? Akrebim hayatta mı? Canım benim. Bu parçayı çok severim. Çok havalı bir şarkı. Hiçbir şey klasik müzikten daha iyi olamaz. Wednesday hiç de güzel şarkı dinlemiyor. Bu müziği hiç sevmiyorum. Wednesday, aşırı önlem almam gerekiyor. Ah, tamamdır. Şimdi çok daha iyi oldu. Bu korkunç şarkıdan kulaklarımın kurumuş olduğunu hissediyorum. Evet. Ah, şimdi sana gerçek müziği göstereceğim. Işıkları kapatacağız ve böylece mükemmel bir dans edeceğiz. Şimdi herkes bana dikkat etsin. Harika bir şarkı değil. Aynı zamanda dansında var. Wednesday, ışıkları neden kapattın? Ben karanlıktan nefret ediyorum ve korkuyorum. Işık olsun. Enid'in onu asla açmaması için ışıkları sessizce kapatmalısın. Sakın cüret bile etme. Sana manikür yapıyordum ben. Ve el masajı yapıyordum. Nasıl yapabilirsin bunu? Lütfen. Hayır. Üzgünüm. Oh hayır, tavşanıma gidiyor. Ne kadar havalı bir oyun. Aa, karnım biraz acıktı sanki. Biliyorum, yemek istiyorum ve onu sipariş edeceğim. Ama ne alsam? Tabii ki yemek dolu buzdolabı. Harika, işte siparişim geldi. Geliyorum.
Merhaba, selamlar. Hadi beni takip edin. Buzdolabını buraya koyabilirsiniz. Teşekkürler. Güle güle Bay Kurye. Sonunda yemek yiyebilirim. Bakalım burada ne var? Vay canına, en sevdiğim Hubba Bubba sakızı. Çok havalı, tam ihtiyacım olan şey. Ve işte burada mükemmel gazozum. Ona bayılırım. O kadar çok çalıştım ki yiyecekleri bile tamamen unutmuşum. Bir şeyler bulup yemek gerekiyor. Ah, burada ne var acaba? Şimdiye kadar sadece kocaman bir toz tabakası görebiliyorum. Vay canına, en sevdiğim jelibon gözler. Hala burada bir sürü var. Lezzetli şey. Bana içecek bir şeyler getir. Harika. Umarım taze kandır. Korkma Enid, bu sadece kiraz suyu. Ah, bir şekilde eğlenceli bir şeyler yapmalıyım. Parti vermek istiyorum ve bu kutuda her şey var. Tüm ihtiyacım olan her şey burada. Havalı bir parti için disko topu. Ah, güzellik. Buraya astım. Vay canına. Pırıl pırıl. Tamamdır, arkadaşlarımı çağırmalıyım. Kızlar çabuk bana gelin, bir parti yapacağız. Sizi seviyorum. Ah, bunlar onlar mı? Çok hızlı geldiler. Hey kızlar, merhaba. Sophie ve Rachel. Hadi yeni odamda birlikte takılalım. Vay canına, ne kadar tatlı bir odam var. Bayıldım bu şarkılara. Hadi biraz fotoğraf çekelim. Çok tatlıyız. Mükemmel bir odam var. Biraz makyaj yapmaya ne dersiniz? O ne öyle? Komşun kim Enid? Aa, orası Wednesday'in odası ve neler olduğunu bilmiyorum. Sessizce gidelim. Aman tanrım, bu ne böyle? Burada ne yapıyorsunuz kızlar? Arkadaş olmaya mı geldiniz? Ah, neyse, Casey, İnsanlarla konuşmayalım. Hadi biraz gidelim. Enid arkadaşım Jessica ve Örümcek Sam seninle tanışmak istiyorlar. Senden hoşlandılar. Ah, bu benim için mi? Aman tanrım, inanmıyorum. Bu çok tatlı bir şey. Hadi birlikte oturalım. Al bakalım, nasıl buldun yeni giyecekleri? Ah, bu da senin için canım benim. <laughs> Kafatasına çok yakıştı. Mükemmel görünüyorsun. Çok tatlı şimdi. Değil mi Wednesday? Aa, bu da senin için olsun. Lütfen.
Ah, tamam hadi yapabilirsin. Ama bir daha böyle tatlı gözler yapma. Ah, saç tokaları için teşekkürler. Ama bu pembe şey fazla oldu. Buradan çıkmak için anahtarı bulmamız gerekiyor. Burası çok korkutucu. Ay, ama benden çok uzaklaşma. Bu da ne böyle? Üzerlerinde kilit var. Baksana, bu kutuda bir anahtar çizilmiş. Bakalım içinde ne var? Harika fikirden. Şimdi anahtarı alacağım. Umarım bir tabak şeker vardır. Gerçi hayır, orada biri hareket ediyor. Anahtarı buldum. Aman tanrım, ne korkunç. Bir kase solucandı. En azından anahtarı buldum. Fena değil. Peki bu kasada ne var? Gizem çok ilgi çekicidir. Anneciğim. Kim beni rahatsız etmeye cüret etti? Zaten kasanın içinde çığlık atan bir kafa var. Ne uyduruyorsun sen? Şimdi bakacağım. Kapağı kapatın. Anneciğim ya koru beni. Ama sana söylemiştim. Aa, baksana kutu yenilendi. Hadi bu sefer orada ne olduğunu öğrenelim. Ya ben pek ilgilenmiyorsam tamam. Aa, burada canlı bir şey var. Beni yeme lütfen. Aa, özür dilerim Bay Yılan. Sizi rahatsız etmek istememiştim. Aa, işte burada galiba. Aa, iğrenç. Aa, berbat. Oley, anahtar bende. Şimdi kasayı açacağız. Odanın anahtarı kesinlikle orada olacakmış gibi hissediyorum. Oh, hayır. <laughs> Böyle bir anahtara ne dersin de? Hoşuna gitti mi? Kesinlikle şaka kasasını seçtin. Sen kutuya baksan iyi olur. Tekrar yenilendi. O zaman şimdi içinde ne olduğunu öğreneceğim. Ay, burada anlaşılmaz bir şey var. Yapışkan bir şey. Anneciğim, umarım bu sümüklü bir şey değildir. Lütfen, lütfen. Vay canına, ama burada anahtarı buldum. Olamaz. Bu ne iğrençlik. Bunlar gerçekten sümük müydü? Tamam, unutalım ve gidip kasayı açalım. İşte burada kim var? Aa, aman tanrım anneciğim, yarasalar bana saldırıyor. Baksana, kutu zaten yenilenmiş. Ve anahtarı bulmam gerekiyor mu? Tamam. Keşke canlı bir şey olmasa. Burada yapışkan bir şey var. Ne acaba? Anlamıyorum. Çok kötü hissediyorum. Beyne benziyor. Benim hayal gücüm. Beni korkutuyor. Sen kendine gel. Ben de kasayı açacağım. Ne var orada acaba? Aa, baksana çok tatlı. Bu ne böyle, bebek için mi? Burada yatıyor musun? Anneciğim, bu küçük bir iskelet. Çek şunu, çek şunu. Aa, kutu tekrar yenilendi.
Okay.
Aa, kafesin anahtarına çok yakınız. Ama şimdi benim sıram. Ne bu acaba? Aa, yumuşak ve kara bir şey var. Sanırım anahtar içinde. Kırılması gerekiyor.
Nasıl da sert bir şey. Yapamıyorum ama güçlüyüm, yapabilirim. Oley, başarıyorum sanki biraz daha. Oley, buldum anahtarı. Ah, ellerim yapış yapış oldu şimdi. Burada ne var acaba? Aa, yardım edin. Hayır, beni cehenneme sürüklüyor. Buna izin vermeyeceğim. Hadi. Ah, sakin ol, seni kurtardım. Hayır, ben istemiyorum onu açmak. Tamamdır. Anneciğim, burada bir şey var. Hayır, bunlar fare sanki. Hayır, farecik lütfen, anahtar için geldim. Pekala, sanki buldum anahtarı. Aa, hayır, bu fareymiş. Aa, hayır. Tamam. Acilen anahtarı bulmalıyım işte burada.
Okay.
Hadi açalım. Deniyorum. Aa, hayır, bu ne böyle berbat bir sıvı. Aa, çok kötü hissediyorum. Aa, kırmızı, bu kan mı? Aa, korkuyorum. Mia, uyan. Hadi kendine gel. Sıradaki sensin. Tamam, sorun değil. İçinde kesinlikle iğrenç bir şey olmamalı. Umarım yani. Aa, yuvarlak ve esnek bir şey. Aa, sanki birinin kafasını açıyormuşum gibi. Aa, yumuşacık. Aa, hoşuma bile gitti. Aa, işte anahtar. En kısa zamanda kasayı açmam gerekiyor. Ne var burada acaba? Vay canına, bir çeşit düğme. Belki sen basarsın. Yani sen yapsan daha iyi olur. Tamamdır. Peki ne olması gerekiyor? Anneciğim Den, bu ne böyle? Tamamen sıvı bir şeyle kaplandım. Umarım çikolatadır. Aa, yeter bu kadar. Aa, Den, orada yeni bir kasa geldi. Git aç. Aa, buna çok mutluyum. Tamam, şimdi içinde neler olacağını öğrenelim. Aa, bir şeyler hareket ediyor. Ama anahtar nerede? Aa, burada yakında. Aa, buldum. Ama orada ne vardı? Aa, hayır, bu hamam böcekleri, çok korkuyorum. Aman tanrım, parmağımla aynı. Neyse, kasayı açmalıyız. Aa, hayır Mia. Hareket etmemeye çalışıyorum ama üzerinde kocaman kıllı bir örümcek var, onu indir. Ne? Hayır, çok büyük. Ama o beni yiyecek. Anneme veda mektubu nereye yazacağım? Sanırım onu atlatabildim. Çok korkunçtu. Aç bakalım.
Of tamam. Ya ne kadar sürebilir bu? Aa, içinde yumuşak bir şey var. Ah, hep böyle iğrenç bir şeyler alıyorum. Tamamdır, anahtara odaklanıyorum. Bunların hepsi bana bir tabak kaka tabağını hatırlatıyor. İğrenç. Kokusu yok ama iyi bir şey sanki bu. Aa, anahtarı buldum. Aa, ve bu benim düşündüğüm şey değil değil mi? Bu çikolata. Alet verici. Aa, çok lezzetli bir şey. Hadi kasayı açalım. Orada kesinlikle anahtar olmalı. Bakalım. Aa, ben ister misin? Söylemiştim, iyi bir şey. Bir şey yapmayacak bize. Ama içinde ne var? Aa, içinde anahtar var. O tabii ki kilit açacak. Oradan çıkmalıyız. Oley, buradan çıkacağız. Umarım bunu korkunç bir kabus gibi unutacağım. Tamamdır. Anahtar uyuyor. Yaşasın, koştuk. Ay. Bebek çizimini neredeyse bitiriyor. Ne yemek istiyorsun? Küçük kız pankek istiyor. Yapar mısınız? Herkes hazır mı? Görüyorum herkes hazır. Büyük anne bile. Aa, büyük anne iyi misiniz? Bir şey kırmadınız değil mi? Aa, tamam, hamurum hazır. Özel pankek pişirmem gerektiğini biliyordum. Şimdi bir yığın yapalım. Ve en sevgili torunumu doyuralım. Ah, ne koku ama. Hazır. Şimdi bebeğin kesinlikle hoşuna gitmesi için tatlı bir şeyler ekleyelim. En sevdiğim akçaağaç şurubu ekleyelim. Bol bol dökelim ve yağ ekleyelim. Benim de gökkuşağı pankeklerim olacak. Gökkuşağının tüm renklerinde hamurum var. Ama gökkuşağını çizemezsem olmaz. Mavi renk bitmiş. Hey! Ay hayır, her tarafım hamur oldu. Oh my. Her şey yolunda, endişelenmeyin. Şimdi sileceğim. Pişirmeye devam etmeye hazırım. Tamamdır. İşte ilk pankek hazır, mükemmel. Tek boynuzlu asası gökkuşağı nasıl olur ya? Doğru olamaz. Tamamdır, işi bitirdim. Büyük anne nasıl olmuş? Yaşasın. Tamamdır. Siyah gıda boyasını bulamıyorum. Yok burada. Şey. Ah, artık buradasın. Ve boyalarımı da getirdin. Teşekkürler. Harika. Birkaç damla damlıyoruz. Ve hazır. Şimdi hamuru şırıngaya topluyoruz. Böyle çizmek çok daha kolay olacak. Şimdi korkunç derecede korkutucu bir örümcek ağı ve örümcekler yapacağım. Ne kadar tatlılar. Çok güzel.
Tabağı taze kanla süslüyoruz. Ah, yani çilekli şurupla ve örümcek ağlarını ve sevimli örümceklerimi yayıyoruz. Şaheser. Vay canına. Wednesday korkunç olmuş. Ah yani lezzetli. İştah açıcı. Herkes hazır mı? Bebeğim çabuk sıcakken dene.
Bakalım burada ne var? Her şey ne kadar güzel. Aa, bunlar gerçek örümcekler mi? Anneciğim. Hayır, bunlar pankekmiş. Wednesday yine beni korkutmaya karar verdi. Belki tadı göründüğünden daha iyi olur. Örümcekler sevimli ve yenilebilir. Ah nefis. Sırada ne var? Aa, şuruplu pankek. Bayıldım. Hemen denemeliyiz. Aa, nefis, tatlı. Harika. Sırada ne var? Vay canına, bu tek boynuzlu atlı bir pankek mi ve gökkuşağı da var. Viu, viu, tek boynuzlu atım uç ve ağzıma gel. <laughs> İnanılmaz.
All right, all right, all right.
Tabii tek boynuzlu atlı pankek alıyor, tebrikler.
Evet, tebrikler.
Ben patates kızartması istiyorum. Yapacak mısınız? Çok açım.
Bebeğim, endişelenmene gerek yok. Mutfakta tecrübeli profesyoneller çalışıyor.
Ah evet, aynen öyle. Neler oluyor? Aa, bunlar nereden uçuyor? Enid, ne yapıyorsun canım benim? Dikkatli olabilir misin? Ah Enid, sana kızamam. Çok tatlısın canım benim. Ah, yardım edeyim mi? Tamam, ver şunu. Biraz daha kaldı. Ah, tamamdır.
Teşekkürler büyükanne. Şimdi onu özel bir bıçakla keseceğim. Baksana ne kadar güzel patatesler oluyor. <laughs> Çok iyi. Aklıma çılgınca bir fikir geldi. Ben rengarenk patates yapmak istiyorum. Harika değil mi? Harika bir gökkuşağı patatesim olacak. Böyle bir bebeği daha önce hiç görmemiştin eminim. Hazır. Çok az kaldı. Bir tavada kızartacağım. Bir tavam var ve yağım var. Ocağım da var. Bağlayıp birbirine fritör oluyor. Harika değil mi? Her şeyi o kadar kolay yaptım ki aslında şef olmayı düşündüm bile. Şef şapkası bana yakışırdı aslında. Ay ya gökkuşağı yaparsam? Pekala, patateslerim hazır.
Evet, sen çok iyisin. Aferin sana. Ben de zaten patateslerimi kızartıyorum. Her zamanki patatesler oldu işte. Rengarenk değil ama çok lezzetli. Çıtır çıtır, durması zor. Biraz ketçap dökelim. Nefis.
Benim de patateslerim hazır. Aa, koyabilirim. Şimdi boyayalım. Aa, hayır, biraz kirlendim. Tabii ki siyah bana yakışıyor. Ama henüz yeni bir tarz için hazır değilim. Ben patatesleri boyamak istiyordum, kendimi değil. Sanki cehennemden gelen gerçek patateslerim var. Şimdi sadece son bir dokunuş kaldı. İşte bu. Bunun sadece siyah patates olacağını düşünmemiştiniz değil mi? Bu Klaus. Bebeğim, patatesler hazır. Tadına bak.
Vay canına, nasıl da güzel patatesler bunlar. Wednesday de yine beni korkutmaya karar verdi ama ben artık korkmuyorum. Bu patateslerden oluşan bir örümcek çok lezzetli. Göremiyorum resmen. Peki burada ne var? <laughs> Aa, demek bu sıradan ketçaplı patatesler. Ama fena değil. Çok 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 lezzetli. Ah, inanılmaz derecede lezzetli. Ama bu hemen çok dikkat çekiyor. Bu gökkuşağı kızartması. Aa, bunu sadece rüyamda görmüştüm. <laughs> Dişlerim rengarenk oldu. Ay, çok yedim. Ama gökkuşağı patatesler kazanıyor.
Vay canına, evet, yine kazandın. Tebrikler, aferin. Bebek zaten çizmeyi bitiriyor. Bu sefer ne olacak? Hamburger mi istiyor? Harika. Herkes hazır mı? Tabii hazır.
Ben çocuk için hayatımdaki en iyi burgeri yapacağım. Şimdi çörekleri kızartacağım. Tatlı domatesler ekleyeceğim. Mutlaka halkalarla ve kıyılmış et. En iyi kıyılmış etten pirzola yapmak çok önemlidir. Şimdi toplamaya başlayabiliriz. Çörek, marul, yeşil, taze, üzerine sulu bir köfte, üzerine peynir, domates ve ikinci çörekle kapatıyoruz. Yaşasın, her şey hazır. Ay hadi ama Enes, bu basit bir sandviç. Bana iltifat etmene gerek yok.
Tamamdır, benim de bir fikrim var. Bu çörekler çok da iyi görünmüyor. Daha lezzetli bir şeyler alacağım. Donat. Üzerine çilek şurubu ekleyeceğim. Tatlı.
Burgerimde çok tatlı malzemeler var. Ve bebek tüm ekşi, tatlı ve lezzetli şeylere bayılır.
İşte öyle bir şey yapacağım. Şeker çok önemlidir. Tamamdır. Sadece marshmallow eklemek kaldı. Nefis. Ne kadar iştah açıcı ve tatlı.
Bu şeker bombasını kendim yemek istiyorum. Ve son dokunuş hazır. Tamamdır. İşte benim siyah çöreklerim hazır. Şimdi üzerine peynir koyacağım. Kırmızı etten yapılmış bir pirzola. Daha fazla peynire ve daha fazla kana ihtiyacımız var. Ah, yani ketçap. <laughs> Evet, ketçap. Tamam, şimdi kapağı kapatabiliriz. Ve son dokunuşlar, cipsler. Ama benim için değil, burger için bir dil olacak. Yardımına ihtiyacım var. Hayır, ondan korkmanıza gerek yok. Sizi yemeyecek, onun ağzı bile yok. Ama jelibon gözlerimi mi almak istiyorsun? Hey, onları çok istiyordum ama. Teşekkürler Bana jelibon gözleri getirdin. Onlar sana yakışıyor. Ama şimdi onlara ihtiyacım var. Yani burgerime. Çok tatlı bir burgerim oldu. Tatmaya hazır mısınız?
Burgerler harika görünüyor. Hangisinden başlasam? Aa, bununla başlayacağım. <laughs> Çok komik. Ve çok lezzetli. Sırada ne var? Aa, tabii ya. Bu burger benim çizdiğim gibi görünüyor. Kesinlikle çok iyi olmalı. Deniyoruz. Ay, çok kötü bir şey var içinde, soğan. Tadına bakmayacağım. Büyük anne, ben soğan sevmiyorum ama. Tamam, sonuncusu ve en parlak olanı. Bu Enid'in tatlı burgeri. Aslında marshmallow da fena değil. Çok tatlı ve lezzetli. Ben seçemiyorum. Bu yüzden sayacağım. Ve kazanan çok lezzetli burger kazanıyor. Vay canına, burada jelibon gözler de var. Tam istediğim gibi.
Wednesday, tebrikler. Bu seni mutlu ediyor mu? Vay canına. Hadi ama Wednesday, daha geniş gülümse. Hayır mı? Pekala. Senin çok güzel bir gülüşün var ama.
Kakao istiyorum. Yapacak mısınız?
Herkes hazır mı? Harika. Umarım her şey lezzetli olur ve bebek bundan hoşlanacaktır. Kim başlayacak? Ah, şimdi bir tencerede kakao ve sütü karıştırıyorum. Süper lezzetli kakao olmalı. Biraz çikolata ekleyelim. Çikolatalı içecek. Tamamdır. Kakao sadece yüzümle bir bardakta olabilir. Tamamdır. Şimdi herkesin burada bir numara kim olduğunu öğrenmenin zamanı. Bir tane gerçekten de bir numarasını ama benim kakaom çok lezzetli olacak. Çok lezzetli çikolatalar buldum. Onları tavaya ekleyeceğim ve tabii ki biraz şeker. Aa, birazcık. Aa, hayır, kendisi döküldü. <laughs> Ama burada biraz da süt var.
Ay döktüm. Ama burada hala kakao var.
Okay.
Tamamdır. Onu sadece böyle bırakamam. Beyaz olamaz. Biraz mavi ekleyelim. Gökyüzü gibi. Baksanıza nasıl da güzel oldu. Sarı krema tam gereken. Şimdi iştah açıcı damlalar yapacağız. Parlak pasta süsünü de unutmayalım. Ve gök mavisi kakaomuzu döküyoruz. Havalı değil mi? Bence bu süper resmen. Küçük kız buna bayılacak. Daha fazla şeker ve süslemeler. Nasıl olmuş? Harika. Bayıldım. Bu renk çılgınlığını gördün mü? Ben sadece bunun yanında nasıl oturuyorum anlamıyorum. Bence sen anlıyorsun ben nasıl kakao yapacağımı. Simsiyah kakaoyu dökeceğim en sevdiğim bardağıma. Ondan sonra korkutucu süs ekleyeceğim ve biraz solucanlar ama jelibon olacak tabii. Çok korkutmayalım. Hazır. Herkes hazır olduğuna göre deniyoruz. Bebeğim hazır mısın?
Evet, hazırım. Her şey çok lezzetli görünüyor. Bu kakao çok parlıyor. Enid kesinlikle yapmış bunu. Leziz. Bunu da sevgili büyükannem yapmış %100. Büyükannemin kakaosu her zaman lezzetlidir. Ha, bu da yine Wednesday. En sevdiği kafatasları deneyelim. Jelibonlar ve kakao lezzetli ikili. Ama bir şey seçmem gerekiyor. Bunu seçiyorum.